Bakın hele, selamun aleyküm öncelikle. Ya şu yemek davetlerine gitmeyin ya da çağırmayın. Çağırıyorsunuz mu laf etmeyin. Gidiyorsunuz mu da laf etmeyin. Gidiyorsunuz, yemek yiyorsunuz. Ah, çorbanın tuzu kıt. Tuz at içine azıcık tuzu kıtısa. Ah, et yemeği yoktu. Ah, tatlısı yoktu. Ya seni yemeğe çağırmış. Şu kadar bir ekmeğine de doyarım ben ya. Birlik beraberlik önemli olan ya. Ondan sonra gidiyor laf ediyor. Çağırıyor laf ediyor. Her şeye laf ediyorsunuz ha. Allah Allah. Ya gitmeyin ya da laf etmeyin. Arkadan günaha giriyorsunuz, günah. Allah bilir onu da günaha giriyorsunuz ha. Sevap kazanalım derken günah ediyorsunuz. He. İşte tam Şaziye'mişsin ha. Vallahi bir şeyler duydum. Acayip görüyorum, duyuyorum, sinir oluyorum ha. Vallahi sinir oluyorum ha. İnsanlarla ilişkimi kesesim geliyor ha. Vallahi. Gıcık oluyorum. Çok fenasınız ya. İşiniz gücünüz fesatlık ya. Gerçekten söylüyorum. Bunu gerçek söylüyorum ha. İşte Şaziye de böyleydi. Hiç sevmiyorum Şaziye'nin bu huyunu da. O da öyleydi. Laf sözü derdi hep dedikoducu dayıyla.